Ebu Abdurrahman Abdullah bin Ömer bin Hattab radıyallahu anhüme'den rivayet edildiğine göre o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim demiştir. Sizden önce yaşamış 3 kişi birlikte yolculuğa çıktılar. Geceyi geçirmek için bir mağaraya girdiler. Derken dağdan bir kaya parçası yuvarlandı ve mağaranın girişini kapattı. Birbirlerine iyi amellerimizi vesile kılarak dua etmekten başka hiçbir şey sizi bu kaya parçasından kurtaramaz dediler. Bunun üzerine onlardan biri, Allah'ım, benim oldukça yaşlı bir annem ve babam vardı. Onlardan önce çocuklarıma ve hizmetçilerime akşam sütünü içirmezdim. Bir gün odun toplamak için uzak bir yere gitmiştim. Bundan dolayı geciktim. Sütlerini sağıp yanlarına vardığımda onları uyurken buldum. Onları kaldırmayı ve onlardan önce çocuklarımın ve hizmetçilerimin bir şey içmesini hoş görmedim. Süt kabı elimde olduğu halde onların uyanmalarını bekledim. Şafak vakti girmiş, çocuklar ayaklarımın dibinde açlıktan kıvranıyorlardı. Bu sırada annem ile babam da uyandılar ve sütlerini içtiler. Allah'ım, şayet bunu senin rızan için yapmışsam bu kayadan dolayı olan sıkıntıdan bizi kurtar diye yalvardı. Bunun üzerine kaya biraz aralandı. Fakat aradan çıkmalarını sağlayacak kadar değildi. İkinci kişi, Allah'ım, amcamın kendisini herkesten çok sevdiğim bir kızı vardı. Diğer bir rivayette ise bir erkek bir kadını ne kadar sevebilirse ben onu daha fazla seviyordum. Onunla beraber olmak istedim. Fakat o bunu istemedi. Bir sene kıtlık meydana gelmiş ve amcamın kızı çok zorluk çekmişti. Bana teslim olması şartıyla ona 120 altın verdim ve o da kabul etti. Tam onunla beraber olacağım anda başka bir rivayete göre ilişkiye girmek üzereyken ALLAH'tan kork ve hak etmeden nikahsız olarak mührümü bozma dedi. Bunun üzerine ben de onu herkesten çok sevmeme rağmen ondan uzaklaştım ve verdiğim altınları da onun yanında bıraktım. Allah'ım, şayet bunu senin rızan için yapmışsam bu kayadan dolayı olan sıkıntıdan bizi kurtar diye yalvardı. Bunun üzerine kaya biraz daha aralandı. Fakat aradan çıkmalarını sağlayacak kadar değildi. Üçüncü kişi de Allah'ım, zamanında birçok işçi tuttum ve yaptığının karşılığını almadan giden biri haricinde hepsinin ücretini ödedim. Hakkını almadan giden işçinin hak ettiği ücreti çalıştırdım. Öyle ki bu ücretten pek çok mal meydana geldi. Bir müddet sonra bu işçi çıkıp geldi ve ey Allah'ın kulu, hakkımı ver dedi. Ben de ona işte şu develer, sığırlar, koyunlar ve köleler senin hakkın olan ücretinden meydana gelmiştir dedim. Adam, ey Allah'ın kulu, benimle dalga geçme dedi.
Ben de seninle dalga geçmiyorum diye cevap verdim. Bunun üzerine adam malların tamamını alıp götürdü. Geride hiçbir şey bırakmadı. Allah'ım, şayet bunu senin rızan için yapmışsam bu kayadan dolayı olan durumdan bizi kurtar diye niyaz etti. Bunun üzerine mağaranın girişini örten kaya iyice açıldı. Onlar da yürüyerek çıkıp gittiler.